Selam əziz izləyicilər, kanalımıza abunə olmağı unutmayın. Hercai dizisinin Reyyanı Ebru Şahin kim olduğu merak ediliyor. İstanbul Üniversitesi'nden mezun olan Ebru Şahin ilk kez Kan Parası filmiyle seyirci karşısına çıktı. Birçok dizide roller alan Ebru Şahin, başrolünde yer aldığı Hercai dizisinde gösterdiği performans ile dikkatleri üzerine topladı. Başarılı oyuncu Ebru Şahin, Reyyan karakteriyle eski bir dava yüzünden kandırılan ve eve mahkum edilen birisini canlandırıyor. Hercai dizisinin Reyyanı Ebru Şahin hakkındaki her şey haberimizin detaylarında. Hercai dizisinde Reyyan karakterine can veren Ebru Şahin araştırılan konuların başında yer alıyor. ATV ekranlarında yayınlanan Hercai dizisi kısa sürede büyük bir başarı elde etmişti. Karakterleri ve başarılı performansları ile öne çıkan Hercai'de Reyyan karakterini canlandıran Ebru Şahin de takdir edilen isimlerden oldu. Kısa sürede merak konusu olan Ebru Şahin daha önce Savaşçı ve İstanbullu Gelin gibi fenomen dizilerde de rol aldığı biliniyor. Hercai dizisinin Reyyanı Ebru Şahin hakkında her şey haberimizde. Ebru Şahin kimdir? Ebru Şahin 18 Mayıs 1994 İstanbul doğumludur. İstanbul Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesinden mezun olduktan sonra oyunculuk eğitimi almıştır. İlk oyunculuk deneyimini 2016 yılında rol aldığı Kan Parası filmi ile yaşamıştır. Ardından Babam filmi ve Savaşçı dizisinde rol almıştır. Şimdilerde ATV ekranlarında yayınlanmakta olan Hercai dizisinde Reyyan karakterine hayat veren Ebru Şahin, 1 metre 66 santim boyunda, 54 kilo ve boğa burcudur. Ebru Şahin'in rol aldığı diziler ve filmler: 2019 Hercai Reyyan, 2018 Yasak Elma Hira, 2017 İstanbullu Gelin Burcu, 2017 Savaşçı Didem, 2017 Babam Nilüfer, 2016 Kan Parası.
Sinema filminde rol almıştır. Reyyan Şadoğlu karakteri Hazar ve Zehra Şadoğlu'nun büyük kızıdır. Reyyan masum, saf ve temiz bir genç kızdır. Ailesine, etrafındaki herkese sevgiyle bağlıdır. Ancak annesinden, babasından, kardeşinden gördüğü sevgi dedesi Nasuh Şadoğlu'ndan asla görememiştir. Bugünlük videomuz buraya kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.